Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bundan önce bir video çekmiştim yuvarlak halkalarla ilgili. Bu da onun devamı olsun diye çekiyorum. Başka bir bölge. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi arazi bölge kafanızı karıştırmasın. Görüntü kalitemiz de biraz düşük. Bunu uydu çekimi olduğu için renk bize böyle gözüküyor. Bunu cep telefonundan izleyen arkadaşların ne olur ekranı yan çevirip biraz yaklaştırabilirler. En azından biraz daha iyi görürler. Dediğim gibi arkadaşlar noktalarla define bulma. Son nokta. Şişsiz, çubuksuz, makinasız, alan taramasız define bulma yöntemi bu. Kusursuz nokta atışı. Bir daha tekrarlıyorum. Kusursuz nokta atışı. Eğer ki bu konuyla ilgili yorum yapacak olan arkadaşlara söylüyorum. Yorum yapmadan önce iyice bir araştırsınlar. Camiyi yapıp kendileri minare kılıfını da uydurmasınlar. Tartışacak her türlü kapıyı açıyorum. Dünya devletinden istediği kadar bilim adamı, uzman, arkeolog kimi getiriyorlarsa getirsinler. Hepsiyle oturur tartışırım. O yüzden konuştuğum her şeyin de arkasındayım. Bunu söylemiş olayım. Görüntü kalitesi biraz kafanızı karıştırabilir ama noktalar kusursuz arkadaşlar. Yeryüzünü okumasını öğrenin. Bakış açınızı değiştirin. Geçtiğiniz yerlere dikkat edin. Arkadaşlar nokta dediğim gibi 5 tane taşta halka, içine bir tane nokta, 6 tane taşta halka yapıp içine bir nokta. Bazen 7-8'i buluyor. Alan genişliyor tabi. 5-6 tane olanların çapı 5'e 5, 6'ya 6, 6'ya 5 bu tarzda arkadaşlar. Yani altta kesin mahzen ya da mezar odası var. Bunu söylemek istiyorum. Ispatlamamı istiyorsanız buyurun gelin. Sponsor olursanız her türlü hiç sıkıntı yok. Yeter ki dürüstçe gelin. Başka da bir şey demiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi bakın buralarda bazı yerlerde var. Görüntü kalitesinden dolayı biraz mahcup olurum diye üzülüyorum. Ama dikkatli izlerseniz, ekrandan da yaklaştırırsanız anlayacaksınız. Bakın arkadaşlar burada bir halka var mesela. Tamam mı? Sayalım isterseniz. 1, bakın burada 2, hemen şurada bir tane 3, 4, 5 ve 6. Ortada taş var. Biraz üsttekine yakın. Arkadaşlar şuna dikkatli bakarsanız görürsünüz. Şimdi hemen onun üstünde var. Bazen bu tarz mezarlar çift çift yan yana olduğu için halkalar kalabalık oluyor. Taşlar kafanızı karıştırıyor. Halkayı seçmek zor oluyor. Aslında biri tam halka, biri yarım halka. Ne demek istiyor? İkisinin girişi yan yana yakın diyor. Farklı yerlere sadece yönlendiriyor. Bakın mesela burada var halka, görüyor musunuz? Taş eksik arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Buna 5 uyumlu oluyor. Çünkü 6 olmuyor. Taşların çapları hemen hemen aynı. Ya da şurada 2 tane taş var olduğunu düşünürsek O zaman olabilir belki. Çünkü görüntü kaliteli değil. O yüzden dediğim gibi bakın 1, 2, 3, 4, bir tane de buraya 5, ortada nokta. Bakın halkanın %80'i 90'ı var demek istiyorum. O yüzden burası da böyle arkadaşlar. Bakın burası da böyle. 1, 2, 3, 4, 5. Ortada taş var. Az önceki yer buradaydı arkadaşlar. Aynı yer değil. Farklı. Aslında üstünde de var. Ben burada sizin için işaret koydum daha önceden. Bakın halka biraz daha iyi gözüktüğü için sadece. Bakın yaklaştırıyorum. Şuradan da ufak bir oynama yapalım. Görün ve anlayın. Definede son nokta, kusursuz nokta atışı diyorum. Her türlü kapıyı da size açıyorum arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunun ortada taş yok arkadaşlar. Mesela. Anladınız mı? Bu boş oda anlamına gelmiyor. Taş koymamışlar. Bunlar da böyle yapmış. Aslında buralarda da var. Yarım halka. Buralar dere kenarı arkadaşlar. Tam mezara, mahzene müsait. Bazen de taşlarla haç yapıyorlar. 4 tane taşla yapıyorlar. O yüzden şu halkaya iyi bakarsanız anlarsınız ne demek istediğimi. O yüzden bakın hemen buralarda devam edelim. Bakın şimdi bunların bir de tam tersine başka şeylerle yaptıkları var. Bunu anlatmıyorum size arkadaşlar. Bakın burada halka yapmışlar. Büyük halka arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 mesela 6 yok. Ortada birkaç tane taş var. Bunu siz gözünüzde küçültebilirsiniz mesela. Çünkü alan büyük. Burada farklı farklı halkalar da oluyor dediğim gibi. Ama siz önce bütününe bakın. Bütününe. Ama ayırırsanız burada mesela iki tane halka da çıkartma şansınız var. Görüntü kalitesi düşük olduğu için ne oluyor? Yan yana bazı taşlar, kayalar birbirine gölgesinden dolayı değişik gelebiliyor. Mesela bakın burada da işaretlemişim. Arkadaşlar dediğim gibi halka burada var. Mesela tamamen sıkıntımız görüntü kalitesi. İnşallah cep telefonundan izlerken daha iyi görürsünüz. Dediğim gibi bakın taşlar mesela burada dizili mesela arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi burada var 7, burada var 8. Ortada bunun 2, 3 tane taş var. Mesela bu yan yana yapışmış iki halka da olabilir. Tamamen sıkıntımız dediğimiz gibi görüntü kalitesinden. Bakın burada da var mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6 ortada taş var. Bu taşların boyları arkadaşlar tekli koltuk kadar, üçlü koltuk kadar, onu söylemiş olayım. Bakın burada hemen yarım halka demiştim. Bunları biraz önce sizin için işaretledim. Hani ispatı olsun diye. Bazı insanlar yanlış düşünüp böyle bir şey asla olmaz diyecekler. Ben biliyorum, farkındayım ama her türlü kapıyı açtım. İstediği bilim adamını getirebilirler.
Hiç sıkıntı yok. Kusursuz nokta atışı diyorum. Bakın arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5. Burada aslında 6, 7, bilemediğiniz 8 olması lazım. Şuranın çapı çok büyük arkadaşlar. 200 metrekareyi bulur yani. Burası büyük bir mahzen girişi. Şu taşta da işaretler var. Ben biliyorum bu bölgeyi de. Bakın aynı halkadan burada da var. Mesela yarım halka, dere kenarı burası arkadaşlar. Bu taş bununla ilgili aslında. Onda işaretler de var. Orayla ilgili teyit aldım ben. Bakın arkadaşlar mesela 1, 2, 3, 4. Şurada bir iki ufak gölgeler var. Aslında tamamlıyor. Olmazsa bile halka olarak belli. İsterseniz bunun hemen değişik bir ispatını size göstermek için bakın hemen buradan çıkıyorum direkt. Hiç şey yapmayalım. Ben anlamadım diyecek olan arkadaşlar için söylüyorum yani. Bakın burası Erzurum'da arkadaşlar. Az önce gösterdiğim yer. Erzurum. Bakın burada Iğdır yazıyor. O yüzden şimdi Çankırı'ya geliyorum. Bakın bu bölge Çankırı arkadaşlar. Hemen bulalım diye biraz bakın. Şimdi arkadaşlar bakın. Bakın burada tümülüs var. 1, 2, 3, 4. Tamam mı? Burada bazı yerlerde tümülüsler var. Dediğim gibi tümülüslerle ilgilenmiyorum. Ama burada size göstermek istediğim hani halka olarak bakın bu da ardışlarla yapılmış arkadaşlar. Ardışlarla yarım halka. O yüzden bunu yorum yapacak olan arkadaşlar iyice düşünsün. Ondan sonra yorum yapsınlar. Olabilir de diyebilirler. Olmayabilir de diyebilirler. Ama arazi kendini belli ediyor. Yeter ki arazi okumasını öğrenin. Öğrendiğiniz zaman bütün hedefi zaten kusursuz olarak yakalayacaksınız. Ben size bazen kayalıklardan anlatıyorum. Bazen de bitkilerle, bazen de hiç göremeyeceğiniz çok şeffaf, çok hassas işaretlerle arkadaşlar gözüküyor. O yüzden bakın buraları ben biliyorum arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım. Buralara tanıdıklarım olduğu zaman direkt yönlendiriyorum. İmkanım olduğu zaman kendim gidiyorum. Onu demek istiyorum yani. Şu an görüntü kalitesini bu kadar ayarlayabildik arkadaşlar. Mesela şöyle bir tane daha yapalım. Bakın şu an şunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4. Bakın 5 yok, 6 yok. Ya da 5 yok. Aslında şurada da bir şey var ama bu ortadaki nokta arkadaşlar. Şu ortadaki, tamam mı? Bunu size ispatlamak için sadece gösteriyorum. Aslında bakın burada da var. Görüntü kalitesi gölgelerle beraber bazı şeyleri bütünleştirdiği için İzleyicilerin kafasını karıştırabilir. Ama ben tamamına bakıyorum halkanın. Yani bunu böyle de bir halka olarak size anlatabilirdim. Çünkü ortada bakın ufak bir tümünüz tarzında bir şey var. Onu demek istiyorum. Ben bunu şu dönüş kıvrımına bakaraktan size şu yorumu yapıyorum, anlatıyorum. Aslında dediğim gibi olsa bile tamamlıyor yani. Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6.